I come around, got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin'.
Birader. Sen kimden kaçıyorsun ya? Bekle. Sen kimden kaçıyorsun? Dur.
Efendim?
Alo Seyhan.
Hey.
Bir motosiklet çarptı bana ya.
Ne?
Motorlu çarptı bana. Kuvayi Milliye Caddesi'ndeyim şu an.
Motorlu mu çarptı?
Ha.
Kaçtı mı?
Yok şu an motor zaten önümde dağıldı. Çocuk da şeyde yanımda.
Yanında.
Evet.
Ee, şey. Tamam abi bir on on beş dakika geliyorum, tamam mı?
on on beş dakika sürmesin. Çocuk zaten gidecek.
Abi gidecek de şimdi bizim motorda falan sıkıntı var mı? Sende var mı bir şey var?
Var var. Motorda sıkıntı var. Motoru sol, sol taraf zaten benim. Granaj kırıldı.
Abi o zaman bir
Dur dur dur. Abi bana çarptı gidiyor.
Ha?
Dur dur. İşte ona ait.
Suç kimde?
Suç onda ya. Ters yönden geliyor bir de. Bana çarptı. Dur.
Tamam abi, e, kaçıncı sen?
Po polis de, polis denk geldi şu an. Şu an polis denk geldi. Ya o sokakta bir tane kurye gönderin de. Bir, bir, bende bir şey yok da motorda hasar var.
Tamam sen beklet orada abi, tamam mı? Ee, polis geldi mi?
He? Plakası falan kayıtımda vardır belki.
Polis geldi mi?
Polis geldi hemen yanımda.
Yanında mı? Tamam abi fotoğrafla sen hiçbir şekilde bir şey yapmadan fotoğrafla, tamam mı?
Yan... Yok mo motorlu zaten kaçtı gitti. Onu diyorum.
Geçti mi motorlu?
Motorlu kaçtı gitti.
Tamam plakasını aldıysan fotoğrafla abi motor olduğu yerde, tamam mı? Sen bekle orada.
Tamam.
Tamam fotoğrafla bekle orada, geliyorum ben.
Tamam oldu. Oldu.
Motor. Bende bir şey yok. Dur motoru şöyle bir yatırayım yere de. Şöyle. Bir dakika bir. Çarpma anında şu tarafa doğru düştü. Motoru şöyle yatırayım yere. Bir dakika, bir, siz bir kenara çekilir misiniz? Anasını satayım ya. Nerede işte? Bir dakika bir. Bende bir şey yok da motor hasarlı ya.
Niye gönderdin o zaman?
He?
Ekibi niye gönderdin?
Ekip ekip gitti bilmiyorum.
Olmaz yüz elli beşi gelsin, karışma bırak.
He? Dur bir dakika bir.
Senin sıkıntı var mı herhangi?
Motorda hasar var.
Motor boşver, sende bir sıkıntı var mı? Sana dediğim motor. Sende bir sıkıntı var mı?
Ya ben çarpma anında zaten şey yaptım. Temkinli bir şekilde.
Baktım ben sen balkona gördüm ben.
Ha, motor düşürdüm zaten.
Ekip ara gelsin dedi.
Çağırayım mı polisi?
Şarjım çarptı. Şarjı dedi beş tane gelsin. Yani bir şey olmaz. İbni birkaç kaçıyor pezevenge bak.
Polis de kaçtı ya.
Çağır pezevenk gelsin. Öyle bir şey yok. Beş kaçıracaksın ya. Ama sen ters oradan geldiğini söyleme sakın ha.
Ne?
Buradan geldiğini söyleme. Boş ver. Öyle mi? Sen ters oradan geldiğini söyleme. Bir şey kullandım sen.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Şöyle motorlu kaza oldu da biri çarptı gitti bana.
Nasıl kaç yedi adam var?
Bu olaylar yaralı mı?
Var mı efendim?
Yaralı zaten. Diğer motorlu yaralıydı, kaçıp gitti.
Tamam, şu an ambulansa ihtiyaç yok. Doğru mudur orada?
Yok ambulans.
Önüme atladı, görmedin mi? Evet arkadaşlar, şu an Han bulvarındayız. Filli Kavşak'ta. Lan şerefsiz! Üç tane lambam yanıyor babam, hala beni görmüyor.
Başkanım üç tane lambam yanıyor. Çakar lambalarımı yola atlıyorsun da.
Gördüm ben seni de solumdan geçersin diye çıktım.
Abi solundan geçemem işte. Buradan da geliyorlar. Biraz dikkatli olun lütfen.
Tamam, tamam kardeşim.
O arkadaş ne yaptı? Anlamadım vallahi, benzin almadan. Evet arkadaşlar, benzin kapağı da açık. Yaklaşık üç dakikadan beri bekliyorum. Örteyim de gari uçmasın. Petrolcülerin derdi başka herhalde. Sayım mı yapılıyor? Toplam mı yapılıyor? Evet. Dolduralım abi. Dolacak aynı. Evet arkadaşlar. iki litre, üç litre. Evet. Abi başkan ne yaptın sen böyle be? Abi ben de bakıyordum oradan. Abi şu hale bak, sen yarısını dök yere döktün zaten ya. Nasıl sıkıntı yok abi, benzin. Evet arkadaşlar, Opet'in rezilliği. Az önce Opet iyidir diye diyordum.
Ama ben o, ben o fiyatı ödemem yalnız. Abi beş lira diyorum bak, yan taraflar da benzin doldu. Şimdi ben hareket ettirince de benzin akacak buradan. Şu hale bak ya. Kamerada yok abi, Allah Allah. Bırakıp gitmeyeceksin abi, beş tane personel çalışıyor. Hani nerede beş tane? Hani bak içerilere bak. Hani nerede? Nerede nerede beş tane? Valla kameraya takmış yok. Kameraya takmıştı. Ya yıkayalım da abi, gördün her taraf benzin oldu. Ben nasıl çalıştırıp gideceğim bunu?
Yok, burada yıkarız.
Yıkamayalım abi, yıkamayalım.
Yok.
Yani niye böyle oldu?
Benzin uçar yani.
Ya uçar da.
Tabancanı atmamışlı. Sıkıntı bizde mi?
Abi bırakıp gidiyorsun ama. Şarıl şarıl her taraf benzin oldu. Bak şimdi.
Bu adamı bekleyecek.
Tamam o adam bek. beş kişi var çalışıyor ama içeride. Evet arkadaşlar. Her taraf benzin oldu. otuz yedi liralık. Evet arkadaşlar. Çok tatsız bir olay yaşadık Opet'le ilgili. Bir daha Opet'ten benzin almak yok. Önce de diyordum Opet en iyi firma falan diye. Gördünüz, bir tane elem dört kişi çalışıyor içeride. Bir kişi de gelip ilgilenmiyor. Benzinler dışarı aktı. Şimdi biraz sonra ben bunu yıkamaya gideceğim. Geri zekalılar. Evet, rezilliği görün yani. Opet Opet dedik. Elimizde patladı.
Öpüyorum seni.